Ben Efe Yılmaz, bugün size bir efsaneyi anlatacağım. Bren makineli tüfeği 2. Dünya Savaşı ve sonrasında Britanya ve Commonwealth ülkelerinin kullandığı hafif makineli tüfektir. İlk olarak Çekoslovakya'da üretilmiş, ismini de Brno kentinden almıştır. 1937 yılında İngiliz ordu envanterine giren Bren makineli tüfeği 303 British mühimmatını kullanır ve dakikada 500 mermi atar. Standart şarjör kapasitesi 30 mermidir. Şarjör silahın üst kısmına takılır, bu kullanıcının mermi durumu hakkında hızlıca bilgi sahibi olmasını sağlarken siper alarak kullanım konusunda da kolaylık sağlar. Ayrıca tıpkı Sovyet yapımı DP-28 gibi tambur şarjörde takılabilir, bu kapasiteyi arttırırken aynı zamanda silahın ağırlığını da arttırır. Dünya Savaşı sırasında çeşitli modelleri geliştirilen Bren makineli tüfeğinin MK2 ve MK3 modelleri üretimi basitleştirmek ve maliyeti düşürmek amacıyla tasarlandı. Ayrıca Bren sepetli motosiklet, tank veya zırhlı personel taşıyıcı gibi platformlara kolayca monte edilebilir. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra 1950'lerde NATO standardı olan 7.62'ye uyarlanarak L4 olarak yeniden tasarlandı.